Kızlar Lisa'nın. Kızlar, farkında mısınız? Sürekli bize YG şirketinden mesaj geliyor. Gidiyoruz. YG şirketi daha açılmadı diyor. Evet. Merhaba, YG şirketini tanıtmak için ben görevlendirildim. Size burayı tanıtacak kişi benim. Jennie, burası bizim odamız herhalde. Evet Lalisa. Ay çok güzel. Hadi etrafa gezelim. Burası sizin odanız. Tamam. Ay Rose, heyecanlı mısın? Hem de nasıl? Ay. Of. Çok heyecanlıyım. Bye. Ne? Hadi başlayalım.